Bu keşfedilmemiş mağarada kısa bir tur yapacağız hep beraber. Zannediyorum bu mağaranın değerlendirilmesi konusunda yetkililer gereken işlemleri yapacaklardır. Aşağısını gördüğünüz gibi buraya insanların çıkması mümkün değil. Yalnız buraya teleferik sistemi kurulursa zannediyorum çok daha kolay bir şekilde Türk turizminin hizmetine bu mağaralar açılabilir. Şimdi hep beraber çok kısa bir şekilde hızlı bir tura başlayacağız. Devam edelim. Şöyle yapabiliriz. Kamerayı ben alayım. Benim arkamdan gelsen, tamam mı? Hızlı bir şekilde. Dur. Daha çıkacağız oralara. Bismillah. Hadi.
Ömer! Ömer! 5 dakika sonra geliyoruz, tamam mı? Tamam, geliyoruz.
Evet, buralar zannediyorum su depolarıymış. Buralarda çeşitli gıda sistemlerini karşılıyorlarmış.
Şu ihtiyaçlarını karşılamak için değil mi? Burada ateş yakıyorlar galiba.
Bunlar odaları. Bu medeniyetin hangi çağda yaşadığını bilemiyorum. Fakat karbon 14 metoduyla buradaki kemiklerden hangi çağda yaşadıklarını tespit edebiliriz. Karşıda gördüğünüz köyün adı Öksüt Köyü'dür. Kayseri'nin Develi ilçesine bağlı. Şu karşıda gördüğünüz yüksek yüce dağ Erciyes Dağı. Turumuza devam ediyoruz hızlı bir şekilde.
Ve kendini bilmezdi bazı kendileri burada yemek yapıyorlar.
Evet, bazı kendini bilmezler tarih katliamı yine yapmışlar.
Beyefendi şu esere baksana. Kartallar da yaşıyor.
Evet, buradan görüyorsunuz manzarayı. Develi Ovası Sultan Sazlığı ayaklarınızın altında gözüküyor. Galeriler bu şekilde devam ediyor. Toplamda bir futbol sahasını bulur. Yalnız şuradaki galeri yaklaşık olarak basketbol sahası kadar.
Yavaş yavaş yavaş. Çekim yapsana Hızlı geçme abi, hızlı geçme.
Evet, buradan gördüğünüz gibi galeriler dağın diğer yamacına kadar devam ediyor. Şimdi hep beraber hızlı bir şekilde yamacı gireceğiz. Gördüğünüz gibi merdivenler yapılmış bazı yerlere.
Yavaş.
Işığı var mı?
Yok.
Yalnız burada bir insanın ailesiyle